Dizlerimin ağrılarını on beş sene çektim. Oğlum genç vefat etti. Vefat ettikten sonra çok rahatsızlandım. altı sene ben hiçbir yere çıkmadım. Ayağım tamamen tutulmuştu. Yürüyemezdim. Oğlumun mezarına gidemedim. En çok ona üzülüyordum. Kayhan Bey'e gelene kadar hiç hissetmiyordum ayağımı. Kayhan Bey çok iyi karşılıyor hastalarını. Filme bakıp dedi ameliyat.
Sadriye Hanım bize geldiğinde her iki diz ağrısı şikayeti vardı. Ee, uzun süre yürüyemediğini, evden dışarıya çıkamadığını ifade etmişti. Kendisiyle ameliyat olmaya birlikte karar verdik ve ameliyatımızı gerçekleştirdik. Sadriye Hanım şu anda ameliyat öncesine göre oldukça mutlu. Herhangi bir komplikasyon yaşamadık. Tüm günlük fonksiyonlarını, merdiven inip çıkma, yürüme aktivitelerini gerçekleştiriyor. Bu da bize gerçekten mutluluk veriyor.
Ameliyat çok iyi geçti. Rahat girdim. O kadar da rahat çıktım. İkisini de aynı anda yaptı. Ama hiç ağrım olmadı. Hemen yürümeye başladım. Günlük işlemi yapıyorum. Şu an otuz yaşında gibi kendimi hissediyorum. Kavuştum sağlığıma. Çok iyi bir doktora denk geldim. Kayhan Turan'a. Tavsiye ederim herkese. Gelsinler, onlar da benim gibi beklemesinler.